Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Koç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Koç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. dokuz günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren dokuz günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili Koç burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? <clears throat> Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Mesela sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili koçlar, denge kartı, kupa altılısı, değnek kraliçesi, tılsım dokuzlusu, Joker kartı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu dokuz günlük süreç birçoğunuz için özellikle de finansal anlamda kendinizi güvende hissedeceğiniz, ödemelerinizin dengede olduğu ve beklenmedik kazançların küçük ya da büyük fark etmeksizin beklenmedik kazançların elinize geçeceği bir süreç olacak. Özellikle de akrep ve yay etkili bir kişiyle kariyer hayatınızla ilgili bir niyetinizden ötürü bir konuşma yapabilirsiniz. Bir e, fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Yani ilmine, bilgisine, tecrübesine inandığınız akrep ve yay etkili bir kişiyle kariyer hedeflerinizden bir ya da birileriyle ilgili bir konuşma, bir görüşme yapabilirsiniz sevgili koçlar. Bir de değnek kraliçesi, yani değnekler sizi ateş elementini, değnek kraliçesi ise sizi Koç burcunu temsil eder. Bu dokuz günlük süreç altılı vadelerden bu yana niyet ettiğiniz bir dileğinizi gerçekleştireceğiniz, bununla ilgili artık somutlar, e, somut adım atacağınız bir süreç olacak. Bu eğitim hayatınızla ilgili olabilir. Kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek, bir alanda eğitim almak, bir alanda yatırım yapmak ve burada e, Joker kartı ile beraber hayatınızda sıfırdan başlama etkisi yaratacak bir girişim enerjisi var sevgili Koç burçları. Şimdi genel olarak dokuz günlük süreç birçoğunuz için içsel huzuru, içsel denge derinden hissedeceğiniz bir süreç olacak. Aynı zamanda denge kartı şöyle bir uyarı verir. Konu ne olursa olsun, niyet ne olursa olsun ölçülü davranmak. Yani ani istekle, arzuyla, heyecanla bir şeyle iyi analiz etmeden hareket etmeyin. Ya da öfkeyle bir söz söylemeyin. Öfkeli bir karar vermeyin gibi.
Bu dönemde biraz ölçülü de davranmak gerekiyor. Yani o e, özellikle fevriliğinizi kontrol etmeniz gerekiyor sevgili koç burçları. Değnek prensi ve kılıç ikilisi. Şimdi son iki hafta ya da iki aylık süreçten bu yana tabiri caizse kendinizi böyle bir sorumluluklarınızın altında eziliyor hissedebilirsiniz. Çok düşünmek, tabiri caizse çok kafayı takmak, vesveselere kapılmak, özellikle son ikili vadelerden bu yana tükendim dediğiniz, enerjisel anlamda tükendim dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bir hukuksal mücadeleniz olabilir veya bir kişi tarafından yaşadığınız haksızlığa e, takılıp kalmış olabilirsiniz. Şimdi burada özellikle de bir kişinin sebep olduğu bir hukuksal süreç içerisinde olabilirsiniz. Bu daha çok ayrılma enerjisi olarak görülüyor. Yani eşinizin ailesinden biri ya da birileri olabilir, sizin ailenizden biri ya da birileri olabilir veya bir üçüncü kişinin sebep olduğu bir ayrılık enerjisi var. Şimdi her ne kadar dokuz günlük sürece niyet alsam da uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Bu durum daha çok dokuz haftalık bir süreç içerisinde bir tamamlanma enerjisine geçebilir. Çünkü burada büyük bir yükten özgürleşeceğiniz, bu daha çok hukuksal bir enerji olarak görülüyor, bir mücadele enerjisi olarak görülüyor. dokuz haftalık bir süreç içerisinde bundan özgürleşmek, o enerjinizin, motivasyonunuzun, üretkenliğinizin yeniden yerine gelmesi, yeniden kazanma etkisi var. Bakın dünya kartı diyor ki sizin için karmik bir borç, sizin için karmik bir sınav, bir döngü bitiyor. Çok yoruldunuz, çok tükendiniz, hatta kendinizi dipte hissettiniz ama artık hayatınızda kendinizi bir kuş misali hafiflemiş hissedeceğiniz, sıfırdan başlayacağınız bir süreç var sevgili koç burçları. Bu bir kısmınız için özellikle toprak etkili sevgili koçlar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Bir kısmınız için e, tekrar söylüyorum, özellikle toprak etkili sevgili koçlar, ilahi adaletin tecelli etmesi. Yani hak etmediğiniz bir söz duymuş olabilirsiniz. Hak etmediğiniz bir davranış görmüş olabilirsiniz. Bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Burada bir ilahi adaletin tecelli etmesi ve dengelerin yeniden oluşması var. Özellikle de ilk üç günlük süreçte üretkenliğiniz artacak, motivasyonunuz artacak, verimliliğiniz artacak. O bolluğu, bereketi derinden hissedeceksiniz. Para kapınızla ilgili şanslı etkiler alacağınız bir süreç var sevgili koçlar. Kılıç ası, değnek şövalyesi, kılıç beşlisi, tılsım onlusu. Şimdi son beş ay, belki de beş yıllık süreçten bu yana aile içerisindeki bir miraslık durum olabilir. Alacak verecek durumu olabilir. Veya bir kişiye borç vermişsinizdir, paranızı geri alamıyor olabilirsiniz. Şimdi burada bu dönemde bununla ilgili artık bir kararlılık enerjisine geçmek var. Yani e, özellikle de Kova burcu çok baskın olmakla beraber Kova, Terazi, İkizler, bir de sizin elementinizden e, Yay burcu çok baskın arkadaşlar. Yay etkili bir kişiyle verdiğiniz bir mücadele olabilir. Yani aile içerisinde bir miraslık durum ya da alacak verecek kaynaklı bir bireysel mücadele var burada. Bu durum bu dönemde bir dengeye gelecek ama siz daha çok bu durumu önümüzdeki üç aylık süreçte ele alarak çözebilirsiniz. Yani sizin önderliğinizde, sizin liderliğinizde çözülecek ve kazanan siz olacaksınız. Kılıç asıyla beraber zafer kılıcını siz kaldıracaksınız. Şimdi burada oldukça tilki enerjileri var. E, yani sanki size hakkınız sunuluyormuş gibi davranıp aslında e, hak edişinizden de az bir e, sunma enerjisi var. Ama siz burada hak edişinizi alacaksınız sevgili koçlar. Kılıç üçlüsü, kılıç sekizlisi. Burada bir ihanetin verdiği acı ve bunun hala üzerinizde etki etmesi var. Kandırılma, aldatılma, yarı yolda bırakılma. Özellikle de şimdi dokuz günlük sürece niyet aldım ama sekiz Kasım'a kadar Akrep, yengeç, balık, bir de yine sizin elementinizden yine burada bir aslan burcu baskın olmakla beraber koç, yay, aslan etkili bir kişiyle yollarınızı tamamen ayırabilirsiniz. İhanet, aldatılma, kandırılma, e, sizi çıkmazda hissetmenize sebep olan bir acı, bir üzüntü Kasım sekiz Kasım'a kadar bitecek. Hayatınızda büyük bir zorluğa veda edeceksiniz. Büyük bir dönüşüm de yaşayacaksınız. Ruhsal anlamda, enerjisel anlamda büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi var. Yani burada e, sizi sarmalayan bir zehirden özgürleşmek tabiri caizse. Toksik bir ilişkinin bitmesi, toksik bir bağın sonlanması. E, burada sekiz Kasım'a kadar hayatınızda büyük bir değişim yaratacak bir bitiş, bir sonlanma enerjisi var sevgili koçlar. Son bir kart daha çekeceğim. Yıldız kartı, ne kadar güzel bir kart geldi arkadaşlar. Yıldız kartı şifadır, bolluktur, berekettir, enerjinizin yükselmesidir. Hayatınıza akan o şifa enerjisidir. Ve o içinize akıttığınız ya da içinize akıttığınız o gözyaşları artık yerini sevinç gözyaşlarına bırakacak çok güzel bir etki var sevgili koçlar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.